And nothing ever will. Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call.
Helikoptere ne oluyor? Oğlum helikoptere ne oluyor? Ananız. Helikoptere ne oluyor?
Ultinin hayrını hiç göremedim.
Amına koydum.
M C'yi işaretledim işte.
Niye?
Öleceğiz. Bu amına koyayım şansını sikeyim.
A few moments later.
Ya bırak bu işleri. Ha.
East, East, East'te görünt gördüm bir görüntü.
East aynen. Öldü.
Kamoya bak, ananı sik.
Abi o ne? Göremedim adamı.
<laughs> Kamoya bak.
Allah korudu.
Neredeyiz amına koyayım?
Ha siktir.
Abi bu oyunun şeyini sevmedim. Paraşüt açmıyor.
Ya yukarıda nasıl öldün paraşüt açmıyor daha?
Nasıl yukarıda? Aşağıdayım oğlum ben.
Oğlum ben seni yukarıdan kaldırdım.
Kafama kafama mortar yağıyor. Mortar diyorum ya. Trap yağıyor.
Kanka yalnız Moğol alır, o mal alır. <laughs> Alamadı.
Ana.
Aldı götürdü.
One enemy remaining.
Yallar amına koyayım.
Ya bir şey diyeceğim. Yok be, gelmiyorlar, şaka yaptım. Gelmiyorlar gelmiyorlar. <laughs> o, o gerçek, o kesmemiz yok mu peki o adamı?
Var. Aa Gleb de geldi.
Abi double kill. Bir daha düştü. <laughs> Yarrağı yedi kaç.
Kaç amına.
Hız basıyorum, rushlıyor.
Ana adam duvarın içinden geçti gitti.
Spike planted.
Ya bak şerefsizlikti ya.
Bak.
Şeye gelecekler ya.
Ay. Duvardan sık kanka. Geçiyor.
Ele aldı.
Valla bu durumda ya bu günlerde bu zamanlarda.
Oy!
Ben kendime bir heal buff atıyorum abi.
Bu arada. Adam ölüme roket attı ya.
Tamam, Buğra injure ya. Dur Buğra, kalkma hiçbir şekilde.
Beni sağ
Ben ben çok hızlı koşabiliyorum kanka şu an. I am the fastest man alive. Ha, bizi doğurduğu yere bak ya.
Hayır, robotun oradan buraya sıkması peki?
Böyle bir robotu niye kim niye yaptı yani?
Hani karşında ne düşündün de bunu yaptın?
Kanka seni kaldırmaya gelmiyorum bu arada, onu söyleyeyim baştan.
Tamam git al da gel hadi.
Yuvarlana yuvarlana indim yemin ediyorum ve öleceğim.
Hala roket atıyor.
Z'm dolmadı ya. Abi ben niye binanın en tepesinde doğuyorum ya? Niye dağın en ucundayım ya? Ya paraşütle battım aşağı amına koyayım. Doğacağım yeri sikeyim ya.
Mantıklı helikopterle atlayayım. Ben süreyim de saplayayım bari.
Abi böyle bir şey yok ama ya. Ben niye ta en tepedeyim ya? Oğlum staminam bitti. Yuvarlana yuvarlana indim aşağıya. Ya aklımda Müzeyyen Senar şarkılarıyla yuvarlandım ya.
Çağrı'nın da canı yok ya.
O robot buraya bakmasın.
Hayır, sağdaki adam da tarıyor. Önümdeki Behemoth otuz altı tane şey atıyor. Injure doğuyorum.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Amına kodum.